Ey Rabbim! Girişeceğim her işe doğruluk ve içtenlik üzere girmemi, bırakacağım her işten de doğruluk ve içtenlik göstererek çıkmamı sağla. Ve bana katından bir sultan, destekleyici bir güç, bir tutamak bahşet. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Nimet verdiklerinin yoluna, gazabına uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. Ey Rabbim! Derin kavrayış sahipleri dışında hiç kimse ders almasa da, ilahi kelamın muhkem müteşebbih tüm beyanlarına inanır, onlar arasında ayrım gözetmeyiz. Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi hakikatten bir daha saptırma ve bize rahmetini bağışla. Sensin hakiki lütuf sahibi. Ey Rabbimiz! Geleceğinde hiçbir kuşku bulunmayan o günü görüp yaşamaları için mutlaka insanlığı bir araya toplayacaksın. Tanıklık ederiz ki Allah vaadini yerine getirmekten asla kaçınmaz. Ey egemenlik sahibi Allah'ım! Sen egemenliği dilediğine verirsin. Dilediğinden alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Bütün iyilikler senin elindedir. Doğrusu sen istediğini yapmaya kadirsin. Gündüzü kısaltarak geceyi uzatır, geceyi kısaltarak gündüzü uzatır ve dilediğine her türlü hesabın üstünde rızık bağışlarsın. Her türlü hamd, övgü yalnızca bütün alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap gününün yegane hakimi olan Allah'a mahsustur. Her türlü övgü gökleri ve yeri yaratan, karanlığı ve parlak aydınlığı var eden Allah'a özgüdür. Hakikati bile bile inkar edenler, başka güçleri Rableri ile eş tutarlar. Bütün övgüler Allah'a yakışır. O Allah ki, kuluna ilahi kelamı indirmiş ve onun anlaşılmasını güçleştirecek hiçbir çapraşıklığa yer vermemiştir.
Hamd, göklerde ve yerde ne varsa tümünün gerçek maliki olan Allah'a mahsustur. Ahirette de hamd ona mahsus olacaktır. Yalnız O'dur hikmet sahibi. Her şeyden haberdar olan, O toprağa giren ve çıkan her şeyi, ondan çıkan her şeyi, gökten inen ve ona yükselen her şeyi bilir. O, tek başına rahmet kaynağıdır. Mağfiret sahibidir. Her türlü övgü, göklerin ve yerin yaratıcısı olan ve melekleri 2, 3 veya 4 kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. O dilediğini kendi yaratılmış alemine katıp onu genişletir. Kuşkusuz Allah her şeye kadirdir. Allah'ın insanlar için açacağı rahmet kapısını kimse kapatamaz. Ve onun kapattığını da kimse açamaz. Çünkü O kudret ve hikmet sahibidir. Ey Rabbim! İnsanlarla aramızda hakça hüküm ver. Rabbimiz, sizin ona ve fiillerine ilişkin gaybı taşlamak anlamına gelen tüm tanımlama gayretlerinize karşı yardımına başvurulacak yegane hakimdir. Ey Allah'ım! Ey gökleri ve yeri yaratan! Ey yaratılmış varlıkların gizlediklerini de açığa vurduklarını da bilen! Kullarının ayrılığa düştükleri her konuda aralarında hüküm verecek olan yalnız sensin. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hakimine, insanların ilahına, fısıldayan sinsi ayartıcının şerrinden, insanların kalbine fısıldayan cinlerin ve insanların bütün ayartmalarından. Ey Rabbim! Sana ortak koşarak baş kaldıranların vaat ettikleri azabın gerçekleşmesine tanık olmamı diliyorsan, Rabbim o zaman benim de bu zalim insanlardan biri olmama izin verme. Ey Rabbim! Tüm kötü dürtülerin kışkırtmalarına karşı sana sığınıyorum. Rabbim, onların bana yaklaşmalarından da sana sığınıyorum.
Allah odur ki ondan başka ilah yoktur. Mutlak hakim, kutsal kurtuluşun tek kaynağı, iman bağışlayan, doğru ile yanlışın tek belirleyicisi, üstün, eğriyi düzeltip doğruyu ihya eden, bütün ihtişamın sahibi, şanı yüce olan Allah her şeyden münezzehtir. O Allah'tır, yaratıcı, bütün özlere ve görüntülere şekil veren yaratıcı. Bütün mükemmellik vasıfları yalnız O'nundur. Göklerde ve yerde olan her şey O'nun sınırsız şanını yüceltir. Çünkü yalnız O'dur kudret ve hikmet sahibi olan. Allah, Ondan başka ilah yoktur. Her zaman diridir, bütün varlıkların kendi kendine yeterli yegane kaynağıdır. Ne uyuklama tutar onu, ne uyku. Yeryüzünde ve göklerde ne varsa O'nundur. Onun izni olmaksızın nezdinde şefaat edecek olan da kimdir? O, insanların gözlerinin önünde olanı da, onlardan gizli tutulanı da bilir. Oysa o dilemedikçe insanlar onun ilminden hiçbir şey edinemez. Hiçbir şey kavrayamazlar. Onun sonsuz kudret ve egemenliği gökleri ve yeri kaplar ve onların korunup desteklenmesi ona ağır gelmez. Gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Ey Rabbimiz! İşittik ve itaat ettik. Bizi mağfiret eyle. Zira bütün yolculukların varış yeri senin huzurundur. Ey Rabbim! Beni bağışla, bana acı. Çünkü gerçekten acıyıp bağışlayabilecek tek güç sensin. Ey Rabbim! İlmimi arttır. Ey Rabbim! Onların beni küçükken sevgi ve şefkatle besleyip büyüttükleri gibi sen de onlara merhamet eyle.
Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce iman eden kardeşlerimizi bağışla ve müminlerden hiçbirine karşı kalplerimizde kin, nefret, yersiz düşünce ve duygulara yer bırakma. Ey Rabbimiz! Sen sonsuz şefkat sahibisin ve sınırsız rahmet kaynağısın. Ey Rabbim! Halkımdan bazıları bu Kur'an'ı gözden çıkarılacak bir şey olarak gördüler. Veil olsun bütün hümeze, lümeze gruplarına. O gruplar ki serveti biriktirir ve onu bir kalkan sayar. Zanneder ki serveti onu sonsuza dek yaşatacak. Hayır, aksine o öteki dünyada hutameye, çökerten bir azaba terk edilecektir. Bilir misin nedir o hutame? Allah tarafından tutuşturulmuş bir ateştir. Günaha batmış olanların tüm hücrelerine işleyen, gönüllerin üstüne kurulmuş, üzerlerine salınacak olan bir ateş. Uzayıp giden sütunlar arasında. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Amin.